Şekildeki merdivene yandan bakacak olursak yüksekliğin kök otuz iki yani dört kök iki olduğunu söylemiş. Burası da dört kök iki, dört kök iki, dört kök iki. Sorunun bizden istediği şey uzunluk. Şurası kaçtır diye soruyor. Aslında orayı soruyor. Orası da şurasıdır. dört kök iki burası, dört kök iki burası, dört kök iki burası, dört kök iki burası. Buraları hesaplayacağız. Bu pembe yere yeşil halıyı sermişler yani. Bunu da eğimden faydalanarak yapacağız. Eğim e, iki bölü üç olduğuna göre şuradan örneğin herhangi bir yerden olur. Şuradan bir eğim hesabı yaparsak dikey bölü yatay, yataya x diyelim. dört kök iki bölü x iki bölü üç eğimini vermeli. Burada iki, iki kök iki katına çıkmış. iki kök iki ile çarpılmış. üç de iki kök iki ile çarpılırsa demek ki buradaki yükseklik e, yatay altı kök iki. Burası da altı kök iki, burası da altı kök iki, burası da altı kök iki. altı kök ikilerin toplamı yirmi dört kök iki. Siyahlar yüksekliklerin toplamı on altı kök iki. Yani kırk kök iki bulunur. Şimdi şıklara bakalım. Ha evet. Tam olarak çıkmıyor zaten. Ben de onu anlayamamıştım. kırk kök ikinin yaklaşık değerini bulalım. Kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dört olduğundan elli altı olur. Yani demek ki pembeyle çizdiğim şurası elli altı ise ama bu kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dört diyoruz ama bir virgül dörtten aslında büyüktür. O yüzden sonucumuz da elli altıdan aslında büyüktür. elli altı olsa bile burada ne kalır? dört kalır. E, elli altıdan biraz büyük olduğu için bu da dörtten biraz az olacak. Yani üç ile dört arasında olmalı.